Selam dostlar, ben Koser. Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Gençler bugün sizlerle birlikte yeni gelen yılbaşı event hakkında konuşacağız gençler. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar event geldi ilk gün ben 99 trilyon, bakın 99 trilyon gingerbread kastım. Ve arkadaşlar dünyada en fazla gingerbread kasan bendim gençler. Yani bu dünyada bir ilki başardım. Ve bunu nasıl yaptım gençler? Yılbaşı Paul geliyor. Yani bu garip bir tane Noel adamı var ya, adını bilmiyorum onu tam olarak şu anda. O gelirken gençler ufak bir bug oldu ve bana 302 trilyon gingerbread verdi. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Fakat kime sorarsam sorayım bize öyle bir şey olmadı. Ve şu anda biz chest'ten kasılıyoruz dediler bana. Ve ben de büyük ihtimalle dedim ki şu anda dünyada en fazla gingerbread'i bulunan benimdir. Yani dün veya ondan önceki güne kadar gençler dünyada en fazla gingerbread ben sahibiyim. Yani bende vardı, öyle diyeyim ben sizlere. Ve gençler yaklaşık 24.000 tane bu petten açtım ve halen daha gingerbread'im bitmedi. Yani halen daha kasmaya devam ediyordum. 2-3 kere tekrardan 99.999 milyon trilyonlara çıkardım. Sonra tekrardan indi falan filan. Ve o kadar az pet çıktı ki gençler. Yani şu petten o kadar az çıktı ki doğru düzgün daha bir tane bile rainbow yapamadım. Ve halen daha bir huge pet veya başka bir şey çıkmadı gençler. Ben şu anda Titanic pet'i bekliyorum. Part 2'yi bekliyorum. Bu gingerbread'lerimi de yavaş yavaş harcayacağım. Titanic Pet geldiğinde mis gibi harcayacağım abi. Arkadan kuşumun sesi gelirse kusura bakmayın. Ve arkadaşlar şimdi bugün sizlerle birlikte neyden bahsedeceğiz? Az çok bu etkinlikten bahsedeceğiz. Şimdiden bile arkadaşlar gift sistemi geldi. Ve gift sistemi sayesinde bana 2-3 arkadaşımız gift atıyor. Gördüğünüz gibi atmışlar gift. Ve sizler de bana gift atarak bir sonraki videoda adınızı ekrana yazdırabilirsiniz gençler. Ve yorumlar kısmına adını ve istediği peti yazanlara da bir tane pet açacağım gençler. Veya gem de isteyebilirsiniz. Gem de atabilirim sizlere. Burada şu an stokta gemlerim falan filan var. Nerede abi? Evet. Stokta gemlerim, işte petler falan filan var gençler. Buradan size az çok gem falan atabilirim. O yüzden hızlı bir şekilde yorumlara adınızı yazın. Tabii hızlı bir şekilde kanala abone olup video like atıyorsunuz. Diğer türlü ben size vermem yani. Ben açık söyleyeyim. Ben niye vereyim ki abi? Abi yani falan. <laughs> Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Çok fazla laga luga yaptık gençler. Şimdi buradan teleport kısmında bakın gördüğünüz gibi buraya geldi. Christmas World, Wonderland, Snowy Frost, Elf Villager ve North Pole geldi gençler. Burada bankamız var. Burada eklerimiz var gençler. Kaç tane ek gelmiş? 8, 10, 12, 13 tane ek gelmiş gençler. Burada günlük ödül sistemimiz gelmiş. Stocking gift verecekmiş 8. günde. Ben şu anda 2. gündeyim. 3. güne gireceğim. Ve gençler hızlı bir şekilde şurada da Part 2 Coming Soon diyor. Bakın gördüğünüz gibi burada kızak mı derler artık, hoverboard mu, buna ne desem bilmiyorum. Hoverboard'umuz var. Bunu da arkadaşlar nasıl alındığını falan filan hepsini size anlatacağım bir sonraki yani Part 2 güncellemesinde. Onun dışında gençler hemen bankanın üstünde bir tane elf oluyordu. Bakın burada bir tane elf oluyordu. Aldığınızda size gerçekten güzel ödüller veriyordu. Bunun yanı sıra hemen bunun arkasında da gençler bir tane kutu oluyordu. 20 tane kutu toplayana da arkadaşlar bir tane pet veriyordu. O peti ben sildim büyük ihtimal çünkü güçsüz bir petti.
Ve bunun yanında da arkadaşlar size boostlar falan filan veriyor. Aynı şekilde burada da arkadaşlar Coming Soon, yani ikinci eventte de burada Titanic Pet'ler gelecek. Titanic Pet'ler de tam burada yer alacak gençler. Ben çok sevdim. Gerçekten çok sevdim arkadaşlar bu güncellemeyi. Lan evin içine girebiliyorduk biz, bir dakika. Evin içine girmeye çalışacağım. Gir gir. Oo. Ya evin içlerini çok kötü yapmışlar abi. Keşke buraları dizayn etselerdi ya. Ben bu eventi sevdim gençler. Çünkü birkaç tane daha video çıkabilir bana bu eventten. Bakalım ne olacak gençler. Nasıl size hızlı bir şekilde gingerbread kasarsınız onun videosunu da çekeceğim sizlere. O yüzden gençler beklemede kalın yani. Ve arkadaşlar insanların gingerbreadleri hesabında kalsın diye bu ilk önce 50 milyon olarak geldi ve sonradan da 45 milyona düşürüldü. Şu anda biraz daha düşmüş olabilir. Veya arkadaşlar büyük ihtimalle öyle olmadı. Bir dakika, benim bir yanlışım var şu anda. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim Meister'larda evet bunu yükselttiğim için öyle olmuş. Arkadaşlar Meister'lerden bunu 99 seviye yapmaya çalışıyorum. Sizler de 99 seviye yaparak bakın burada ilk önce %50 indirim almışım. Sonradan %10 indirim almışım gençler. Sizler de hızlı bir şekilde bunları yaparak hızlı bir şekilde indirimli bir şekilde eklerinize sahip olabilirsiniz. Yani gençler hızlı bir şekilde gerçekten bu egg Meister'leri falan kasın gençler. Yani Meister'ler gerçekten çok önemli bu eventte. Çünkü coin kasmanıza acayip yardım sağlıyor. Bakın gerçekten çok fazla yardım sağlıyor gençler. Ben şu anda sadece öyle boş boş duran petleri falan taktım. Yani o şeyde bankada petlerimi tuttum. Onları takma ihtiyacı duymadım gençler. Bana kalırsa hızlı bir şekilde gidin hardcore modunda kasılın. Hardcore modu şu anda çok OP olacak gibime geliyor. Ve hardcore moduna kasılırsanız da diğer herkesten bir sıfır önde olursunuz. Ben hardcore modunda kasılmıyorum, açık açık söyleyeyim. Çünkü hardcore modu gerçekten çok zor ve benim o kadar vaktim yok gençler. Gerçekten benim o kadar vaktim yok. Siz bu eventi sevdiniz mi? Nasıl buldunuz? Veya arkadaşlar eventte neleri bekliyordunuz? Neler sizin isteğinizi karşılamadı? Bunları hızlı bir şekilde yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu videomuz da böyle olsun gençler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay dostlarım benim.
When you want to get off the darkest ground.